Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün Balıkesir Gönen Bayramiç köyümüze geldik. Merkeze sadece dokuz on kilometre mesafedeyiz. Küçük bir marketi olan, camileri olan, kültür merkezi olan, aynı zamanda Gönen ile Manyas arasında dolmuş duraklarının olduğu köylerden, havadar köylerden bir tanesindeyiz. Bayramiç'in havası güzel, direkt göl manzarası olan köylerden bir tanesi. Bizim sekiz yüz bir metrekare arsa içerisinde yeni yapılmış iki kattan oluşan, şu arkamda gördüğünüz e, alt katı yüz on metrekare, iki artı bir ebeveyn banyolu, üst katı da yüz yirmi metrekareden oluşmaktadır. Özellikle ikinci katta direkt Manyas Gölü'nü görebileceğiniz harika bir manzarası var. Yolları zaten parke taş döşeli. E, burada kanalizasyon sistemi de döşenmiş durumda. Şimdi bizim evimizin arsasının şöyle bir cephesini göstereyim sizlere. Şuradan başlıyor. Zaten yeşil tellerle çevrili alan şu kısım. Buradan başlıyor ve bizim evimiz birazcık yüksekte, havadar bir yerde. Bu da çok bir artı bana göre. Evet, bu şekilde. Hem bir yandan drone görüntülerini paylaşacağız hem de evimizi zaten sizlere paylaşacağız. Burada daha önce iki hane yaşıyorlarmış. Kendilerine diye yapmışlar. Yeni bir bina. Temeli, her şeyi, tapusu iki katlı betonarme ev ve arsa olarak geçmektedir. Siz burayı iki akraba alabilirsiniz. Büyük bir aile alabilirsiniz. Köyde yaşamak isteyenler hem havası güzel olsun hem de böyle güzel köyde yaşarken belki birkaç tane hayvan bakayım diyorsanız e, burada bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen kapı kısmına geçelim, sizlere paylaşalım. Evet, böyle hem araç girişine uygun hem de yolcu girişine uygun böyle geniş bir kapımız var. Kapımız zaten perforje gördüğünüz gibi. Şöyle kapıyı açtım. Arsayı ilk önce sizlere arsa kısmını paylaşmaya devam edeceğim. Her daim olduğu gibi daha sonra da tabii ki e, evimizi paylaşacağım. Elektrik panosunu zaten görüyorsunuz. E, suyumuz bağlı, şebeke suyumuz bağlı. Evimizin mantolaması yapılmış. Evet, kontrolünü de yaptım. E, yeni bir ev, çok yeni bir ev. Aslında çok kısa bir dönem oturmuşlar evimizin içerisinde. Arsamız da dediğim gibi sekiz yüz bir metrekareden oluşmakta ve bu şekilde devam ediyor. Burası ardiye odası olarak kullanabilirsiniz. Belki kuş, tavuk da bakabilirsiniz. Böyle bir alanımız var ve sınırlarımız zaten e, komple çevrilidir. Bu şekilde yandan da gösterelim.
Evet. Şimdi evimizin e, girişimizi yapmadan önce şöyle yer değişirsek ben size hemen paylaşmak istiyorum. Çok da yağmur yağdı aslında ama burası en tepede olan köylerden bir tanesi, yüksekte olan ve aynı zamanda şöyle evimizde görüyorsunuz her ikisinde de balkonlarımız var. İster böyle açık kullanın, ister kapalı kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Gelin evimizin iç kısmını paylaşalım. Şöyle bir de yandan gösterelim size, gelin beraber bakalım. Ee, şimdi evimizin iki kattan oluşan evimizin ayrı girişleri var. Birinci katta oturan buradan girişini yapacak. İkinci kattan oturan da buradan girişini yapacak. Yani aynı kapıdan giriş yapmıyorsunuz. Ayrı ayrı. Üst katın bu şekilde, alt katın bu şekilde. Dediğim gibi geniş aileler ya da iki akraba, iki arkadaş burada böyle rahatlıkla yaz kış oturabilecekleri bir yer. Evimizin içerisinde e, kalorifer sistemimiz döşeli, sadece peteklerimiz yok. E, alan kişi isterse onu da döşetebiliyor. İlk önce evimizin alt katını sizlere paylaşalım. Değerli takipçilerimiz, evimizin iki kattan oluşan yeni evimizin birinci katının hemen balkon kısmına çıkışımızı yaptık. Böyle güzel kocaman bir balkonumuz var. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz açık olarak devam edersiniz. Yine kapatabilirsiniz de. Şimdi iki artı birden oluşan yüz on metrekare evimizin hemen alt katındayız şu anda. Böyle güzel bir kapıyla bizi karşılıyor. Betonarme bir ev, zaten dediğim gibi yeni bir ev, daha boyası badanası da üzerinde diyebiliriz. Şimdi evimizin ilk önce ben sizlere salon kısmını paylaşalım. Salon kısmı oldukça büyük bir salonumuz var. Geniş bir alan, gördüğünüz gibi gayet şık. Hiçbir masrafı yok. Her odada e, tabii ki baca yerlerimiz mevcut ve aynı zamanda kalorifer sistemi de döşeli. Sadece peteklerinizi ve ısı pompasını alıp e, burayı da rahatlıkla ısıtabilirsiniz. Kocaman bir salonumuz var. Gördüğünüz gibi çift cam var. Hem bu tarafı kendi bahçenizi görüyorsunuz hem de yan tarafı görüyorsunuz. Evet, salon kısmımız bu şekilde. Salonumuzdan sonra diğer odamıza girişimizi yapalım. Bakalım hangi odamız? Burası da e, mutfak kısmımız. Mutfağımızda kuzinemiz var. Kışın olmazsa olması bu şekilde maşingaya da kuzine söylüyor diyorlar zaten. Kocaman bir mutfak. Evet, gördüğünüz gibi mutfağımız oldukça büyük ve ferah. Beyaz dolapları görüyorsunuz. Şöyle yer değişelim, en azından e, hiçbir masrafı yok. Direkt burada oturabileceğiniz bir mutfak dolaplarımız var. E, kocaman bir alan. Divanımız var, masamız var, sobamız var. E, çift cam, direkt bahçenizi görüyorsunuz, köy meydanını görüyorsunuz hatta. Bu şekilde çok keyifli bir mutfak. E, evimizin e, devam edelim.
Evet, şimdi yatak odasına e, girişimizi yapalım. İki tane yatak odası var. Kalorifer yerlerinden bahsetmiştim ben. Evet, sadece petek takılacak. Petekler ve ısı pompası. Burası yatak odalarımızdan bir tanesi. Çift yatak, hatta gardırop bile sığabilir. Yine hep e, pencerelerimiz çifter çifter. Evet. Direkt bahçenizi görüyorsunuz. Böyle hiç kimseyle işiniz yok. Direkt bahçenizi görebileceğiniz bir alan. Böyle büyük bir yatak odası. iki artı bir evimizin bu şekilde. Şöyle devam edelim. Ee, karşısında da e, ebeveyn banyolu bir yatak odamız var. Aslında iki tane banyo var bu katta. yüz on metrekare demiştim mal sahibim. Gördüğünüz gibi burası yatak odalarımızdan bir tanesi. Şöyle ben ışık yanmadı ama şöyle birazcık e, banyo kısmımızı tabii olarak banyo olarak kullanmıyorlar çok fazla. Ardiye odası gibi yapmışlar ama burası e, bizim ebeveyn banyomuz. Değerli takipçilerimiz, yatak odalarımızdan bir tanesinin ebeveyn banyosu bu şekilde. Evet, iki artı bir evimiz ve kocaman bir banyomuz daha var. Şöyle gösterelim. Zaten taşlardan anlayacaksınız. Yeni bir ev burası. Ee, daha yapılalı iki yıl olmuş bu arada. iki yıllık bir bina. Evet, hatta birkaç tane eksiği kalmış da diyebiliriz. Büyük bir banyo, ferah bir banyosu var. Ee, burası gördüğünüz gibi sağ tarafı da gösterelim. Dolaplar var yine orada. Gördüğünüz gibi işte lavabosu, çamaşır makinesi zaten koydukları yeri gösterdim. Taşlarımız bile yeni. Burası iki artı birden oluşan bir köy evi. E, alt katımız, hemen üst katımızı sizlere paylaşmaya devam edelim. Mantolaması var ve tamamen betonarmedir evimiz ve tapuda da iki katlı betonarme evimiz de kayıtlıdır. Gelin üst katı sizlere paylaşmaya devam edelim. Ve iki kattan oluşan betonarme evimizin ikinci katımızın merdivenlerinden çıkışımızı yaptık. Hemen ikinci kat alt kattan tamamen bağımsız bir giriş kapısı var ve harika da bir manzarası var. Gelin beraber üç artı birden oluşan evimizi paylaşmaya devam edelim. Evet, dediğim gibi iki üç yıllık bir bina, yeni bir bina. Ee, hemen banyoyla başlayacağız bu sefer. Banyomuzu paylaşalım. Evet, kocaman bir banyo. Gördüğünüz gibi e, üç artı birden oluşan evimizin banyosuydu. Hemen burada da, şimdi burası alt kattan çok büyük bir ev, şey oda bu arada. Burası yatak odası. Ebeveyn banyolu kocaman bir yatak odası. Buraya bayağı bir dolap da koyabilirsiniz. Ee, zaten hemen şöyle de gösterelim. Ebeveyn banyosu da bu şekilde. Sadece ışığı yanmıyor. Yeni bir ev. Ee, sadece duşakabini ve duş yerleri, her şeyi hazır. Sadece onlar tamamlanacak. Ama gördüğüm, şu ana kadar gezdiğim en büyük yatak odalarından bir tanesi de burası. Gördüğünüz gibi betonarme sıfır bir köy evi diyebiliriz. iki üç yıllık bir bina zaten. Şimdi hemen e, yatak odasından çıktık. Sizlere şöyle E, diğer odalardan bir tanesini daha paylaşayım. Burada e, ailenin yaşayan bekarı var. O yüzden çok eşyalar e, yok. Ama burası dediğim gibi kalorifer sistemi döşenmiş. Burasını da yatak odası yapabilirsiniz. Bu şekilde bir oda. Durdur istersen. Ve e, evimizin hemen üst katında diğer yatak odalarından bir tanesini paylaşalım sizlere. Burada iki tane bu şekilde yatak odamız var. Bir tane de çok büyük ebeveyn banyolu yatak odamız var. Evimizin evet diğer yatak odası da bu şekilde gördüğünüz gibi e, boyası badanası daha yeni. E, tavanları zaten düzgün. iki üç yıllık sıfır bir bina diyebiliriz buraya. Bütün evimizin kapıları da Amerikan kapı yapılmış bu şekilde. Evet, şimdi evimizin e, en keyifli yeri hem mutfak hem oturma odası diyebileceğiniz bir alan. Kocaman bir alan. Mutfak, şöyle önce ben şu kısmı paylaşayım sizlere. Buradan büyük bir balkona çıkışımız var. Şöyle sürgülü kapımızı açalım. Evet, önce balkonumuzu gösterelim. Balkonumuz direkt sizin, e, şöyle gösterelim. Köyün üst tarafındayız zaten. İkinci katın evimizin hem salon, oturma grubunun olduğu yer hem de mutfak kısmı burası. Kocaman bir oda. Hem burada oturabiliyorlar, köşe e, koltuk takımı koymuşlar. Hem sobalarını kurmuşlar. Bir yandan da karşıda ben camlardan görüyorum. Şu yukarı doğru kaldırırsak, gerçi her ne kadar şu anda çok puslu bir hava olsa da bu şekilde. Hatta kenara çekileyim ben. Mutfak dolaplarımız da bu şekildedir. Alt katta olduğu gibi aynı beyaz mutfak dolaplarımız. E, hiçbir eksiği yok. Bu şekilde verilecektir. Tabii bu malzemeler de burada kalacaktır. Hem altta hem üstte eşyalarını alacak sadece mal sahibi. Gördüğünüz gibi kocaman bir ev, köy evi iki kattan oluşan. Sevgili takipçilerimiz, değerli abonelerimiz, bizler sizlere iki kattan oluşan sekiz yüz bir metrekare arsa içerisinde tamamen müstakil iki bin yirmi iki yılı yapımı yeni bir evi tanıttım. Burayı kalabalık ailelere tavsiye ediyoruz ya da iki arkadaş da aynı tapuyu yarı yarıya alabilirsiniz. Fiyatımızı da açıklama kısmında paylaşacağım sizlere. Tabii bir yandan drone görüntülerimizi paylaşacağız. Güzel, keyifli yeni bir bina, yeni bir köy evini tanıttık sizlere. Mal sahibimiz hangi fiyatı isterse biz direkt o fiyatı sizlere söylüyoruz, paylaşıyoruz ve pazarlık konusunu tamamen mal sahibine bırakıyoruz. Onu da belirtmek istiyorum. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç, sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan altı on altı altmış iki. Zaten her daim böyle bir köşede, videolarımızın bir köşesinde sizlerle paylaşıyor olacağız. E, YouTube kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, hype'lamayı, yorum yapmayı da lütfen unutmayınız.
E, alana, satana hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Drone görüntülerimizi baş başa bırakıyorum sizleri. Çay içmeye ofisimizde de bekliyoruz. Her zaman olduğu gibi e, alışveriş olsun olmasın tüm müşterilerimizi bekleriz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.